Ne oldu hadi? Yakalayın şunu.
Sultanımızın önünde herkes diz çöksün.
Nasıl güç bunlar? Şarkı söylemek ve felsefe yapmak mı?
Gayet başarılı ama.
Evet, sen de ona dilediği tüm yakınlığı gösteriyorsun.
Belki de kapanmamı ister.
Burada tedavi mi yapacaksın, yoksa yüzyıllık felsefeleri mi yargılayacaksın? Aa, beni affet, farkına varmamışım. <laughs>
İskoç'un işini bitirin.
Avucumun içinde. Kolay bir lokma olacak. Seyret.
Çekin şu soytarıyı ortadan! Hey! Kesin şu şamatayı!
Susun! Fransa kralı!
Kenneth.
Bu işin püf noktası kömürün sıcak olduğundan emin olmaktır. Daha sonra da hazırlıkları tamamlayın lütfen.
Kuzenim için yaparım ama sizden emir alacak biri değilim ben.
Başrollerini Errol Flynn ve Alexis Smith'in paylaştığı sürükleyici bir western filmi.
Hi, Roy. Why, you look a little surprised to see me.